Oo kardeşim neredesiniz ya? Allah iyi ki kapalı günümüzdeyiz. İkiniz de arazi oldunuz. Yoksunuz dünden beri. Hayırdır kanka? Ters bir durum mu var?
Var. Ters bir durum var. Senle benim aramda. O yüzden gelmedim. Sakinleşmeyi bekledim.
Ne demek istiyorsun? Ben anlamıyorum seni şu an.
Bu konuşmayı ağzını yüzünü kırmadan yapmak istedim.
Kanka biraz ayıp ediyorsun gibi sanki bu laflarla falan.
Beni niye içeride bıraktın oğlum?
İçeride bıraktın derken ben... Ne yapıyorsun oğlum?
Soner Bey.
Ne oluyor lan?
Soner Bey.
Sen karışma. Bizi yalnız bırak.
Tamam peki ama sonu nereye varacak?
Ahmet. Çık.
Çık Ahmet. Çık hadi.
Ben eski ben olsaydım sen şu anda beni böyle sağlam bir şekilde dinlemiyor olurdun. O yüzden fırsatın varken söyle. Naz'la beni mi öğrendin? O yüzden mi şikayetini geri çekmedin?
Sen hak ettin bunu. Naz'dan hoşlandığımı bile bile ona yürüdün. Sen benimle resmen dalga geçtin. Sözde bana yol gösterdin bir abi gibi, bir kardeş gibi. Yok ailevi sorunları varmış, problemleri varmış, git konuş falan filan dedin. Sen beni göz göre göre aptal yerine koydun abi.
Bir, konuş demedim, dinle dedim. İki, söylediklerimde samimiydim ben. Bir şekilde birbiriniz için uygun olduğunuzu düşünüyordum. Aradan çekilecektim.
Kanka çok teşekkür ederim ya gerçekten bravo. Çok alçak gönüllüymüşsün yani. Peki ben şeyi şu an çok merak ettim. Hani ne oldu da sen o kızı benim elimden almaya karar verdin peki?
Sanki birlikteymişsiniz de ben sizi ayırdım gibi konuşma, benim canımı sıkma. O zaman kaç kişiyle flört ediyordun sen?
Ha sen de bu yüzden bana kazık atabileceğini düşündün herhalde.
Sen beni içeride bıraktın lan.
Neyle neyi karşılaştırıyorsun lan sen çakal?
Abi bak ben bir hata yaptım, kabul ediyorum, tamam mı? Ben bir hata yaptım ama o hatadan geri döndüm. Madem sen de bir hata yaptın. Dön hatandan abi, dön.
Hata falan yok. O bana geldi.
Ya bırak palavrayı. Hani sen yeri geldiğinde çok delikanlı bir adamsın ya, biz bunu biliyoruz. Sen delikanlı bir adamsın. İşte sana fırsat. Göster delikanlılığını. Abi bak, o kızın bizim aramıza girmesine izin verme abi, izin verme abi.
Sen delikanlılıktan ne anlarsın lan? Hayatın boyunca baba parası yemiş, gününü gün etmiş bir adamsın. Sen delikanlılıktan ne anlarsın?
Sen de babasının soy ismini sözde kullanan...
Eray.
Abi o kız sana fazla, abi o kız sana fazla abi.
Niye? Niye fazla? Diyelim ki senin dediğin gibi. Ama beni seviyor. İlk defa biri beni karşılıksız seviyor. Karşılıksız. Korkmadan. Çekinmeden. Olduğum gibi. Onun yanındayken eksiklerimi görmüyorum. Onun yanındayken kendimi eksik hissetmiyorum. Yani birader, ben bu kızdan vazgeçmeyeceğim. Eğer bir hesap yapacaksan buna göre yap.